Her gün şehirlerin bitmeyen gürültüsünde kayboluyoruz. Korna sesleri, telefon bildirimleri, kalabalığın uğultusu. Hepsi zihnimizi esir alıyor. Ama bir an için durup düşün, ya aradığın huzur, kaçtığın sessizliğin içinde gizliyse? Sessizlik belki de kalbinin en çok ihtiyaç duyduğu şeydir.
Gürültü sadece kulağımızda değil, zihnimizde de yankılanıyor. Düşünceler bölünüyor, duygular karışıyor, odaklanmak zorlaşıyor. Hiç durmadan akan sesler içsel huzurumuzu unutturuyor. Oysa sessizlik sadece gürültünün yokluğu değil, sessizlik zihnimizin derin bir nefes alabilmesidir.
Kahramanımız bir gün şehirden uzaklaşıp dağların yolunu tuttu. İlk başta sessizlik ona yabancı geldi. Kendi kalbinin sesini bile unutmuştu. Ama zamanla rüzgarın uğultusu, kuşların ötüşü, yaprakların fısıltısı, her biri sessizliğin bambaşka bir dili olduğunu hatırlattı.
Sessizlik, insanın içinde gizli bir aynadır. Gürültü zihnimizi dağıtırken sessizlik bizi kendimizle buluşturur. Bir kayaya oturup gözlerini kapattığında dış dünyanın sesi azalır ve o anda duyduğun şey aslında kendi içindeki güçtür. Sessizlik korkutucu değil, dönüştürücüdür. Zaman geçtikçe sessizliğin huzuru ruhuna işledi. Şehirde hissettiği baskıların yerini özgürlük aldı. Sessizlikte düşünceler netleşti. Kalp daha güçlü attı. O an fark etti. Sessizlik bir boşluk değil, bir armağandır. İnsanın en saf hali sessizliğin içinde ortaya çıkar. Şehirden uzaklaşmak zorunda değilsin. Sessizlik aslında senin içinde. Bugün kendine sadece beş dakika ayır. Telefonu kapat, gözlerini kapat, derin bir nefes al. Göreceksin, sessizlik sana konuşacak. Çünkü gerçek güç sessizliğin içinde saklıdır.